Bu ülkede her bir orman yangınının arkasında bir şeyler olma ihtimali yüksektir. Türkiye'de çok fazla hırsızlık olduğu için her vatandaşın bundan şüphe etmesi hakkıdır. Bunun da yolu kolaydır. Devlet önümüze koysun, desin ki son 20 yılda işte şuralarda yangınlar çıktı. Bakın hepsini tekrardan ağaçlandırdık. Otele falan da izin vermedik. Buyursunlar, göstersinler, biz de güvenelim. Yani burada iş güvene dayalıdır. Gerçekten de güveneceğimiz bir ortam var mı yani bu ülkede? Herkes bulduğu yerde götürüyor. Herkes derken yani böyle insanlar, yetkililer, böyle bir imkana sahip olanlar, Allah'tan korkmayanlar, yetim hakkı yemekten korkmayanlar. Tam istenilen bölgelerde yangın çıkıyor nasıl oluyorsa ekseriyetle denize nazır, güzel yerlerde yangınlar çıkıyor. Hatta geçen sene miydi, önceki sene miydi? Çıkan orman yangınında sanki bir yeri çizmişler, o şekilde bir yangın çıkmıştı. Yüksekten çekilen videolarda bu daha net görünüyordu. Sanki bir bölgenin ağaçlardan temizlenmesi gerekiyor ve orada yangın çıkartılıyor. Sonra her ne kadar ağaçlandırma yapılacak dense de nasılsa kimse takip etmiyor. Elbette bazen hava çok sıcak olduğu için yangınlar çıkabiliyor. Devlet eğer yok canım öyle bir şey yok diyorsa kolayı var. Son 20 yılı ele alalım. Son 20 yılda çıkan orman yangınlarında yanan ağaçların yerine ağaç mı dikildi, oteller mi dikildi? Buyursunlar, göstersinler. Halep orada, arşın burada.